Merhabalar, herkese hoş geldiniz kanalıma. Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi duşumu aldım. Bugün izinliyim. Bugün günlerden pazar, izinliyim ve hava güzel. Bu havaları çok seviyorum. Ne sıcak ne soğuk, orta kuşakta bir hava. Şu anda e, hazırlanacağım ve dışarıya çıkacağım. Şu an yüzümde hiçbir şey yok, görmüş olduğunuz gibi. Parlıyorum ha. Şimdi makyajlanacağız. Sonra da dışarıya çıkacağız. Bugünü birlikte geçirelim bakalım. Evet, makyaj yaparak biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. Günleriniz nasıl geçiyor acaba? Çok merak ediyorum. Bu da bitmiş mi ya? Her şeyin sonundayız <laughs> arkadaşlar. Dün bakın kardeşim ne almış. Çok güzel. Highlighter. O kullanmadan ben kullanacağım. Çünkü ablalık bu. Çok güzel parlıyor ama gerçekten. Çok güzel. Ben bu aralar şeyi taktım. Manifest. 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 Biraz o kızlar hakkında konuşmak istiyorum. Niye bilmiyorum. Bir an aklıma geldi. Ya bir şey diyeceğim. O kızlar neden linçliyorlar ben anlamıyorum. Gerçekten çok tatlılar. Ben zaten eski Kore Bangtan <laughs> üyesi olarak fanıydım da ben bir ARMY'ydim. Eski bir ARMY'ydim. Ara ara gene dinlerim bu arada. Yani onlar da ayrı ya. Vallahi onlar çok iyilerdi. Gerçekten çok iyilerdi. Ama ben deli hastasıydım. Deli fanıydım. Tişörtüne, kitaplığına, kalemliğine, bütün her şeyim oydu ya. Her şeyim. Bütün hayatım <laughs> oydu. Merve diye bir arkadaşım var, sağ olsun. O tanıştırmıştı. Biz böyle deli gibiydik var ya. Deli gibiydik, deli deli. Sonra işte şu an Manifest çıktı. Manifest güzel. Bence şarkıları da çok güzel. Bence kendilerine göre de ay kendileri neden bir anda linçlendiler bilmiyorum aslında. Gurur duymamız gerekiyor hani Türkiye olarak ama yok. Duymuyoruz. Duymuyorlar daha doğrusu. Bence çok güzeller, çok tatlılar hepsi. Dinliyorum. Bütün şarkılarını biliyorum. <laughs> Evde de, deli danalar gibi koşturuyorum yemin ederim. Bence güzeller, tatlılar. Hani böyle bir konuda destek çıkmamız gerekirken köstek olunuyor ya. Gerçekten bilmiyorum, çok tuhaf geliyor yani. Bakalım. Neyse. Neyse, güzel şeylerden bahsedelim. İşte bugün gezmeye gideceğim. Erkek arkadaşımla buluşacağım. Bakalım günümüz nasıl geçecek bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Biz plan olmadan direkt Öyle. Ben de hiç plansız hareket etmem ama sağ olsun plansız hareket de edebiliyoruz. Ben hiç plansız hareket etmesem de şu günümü böyle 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 yaparım derim ama bazen olmuyor işte. Yüzüm birazcık nemlensin ya, böyle çok ıslak oldu. <laughs> Birazcık kurusun, geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Birazcık nemlendi. Bu arada sizin de ya benim çabucak kaşlarım çıkıyor ya. Ay nereye bakacağım? Nereye bakıyorum? <laughs> Böyle bakıyorum. Benim çok çabuk kaşlarım çıkıyor ya. Niye ya? Neden ya? Üf, çok sıkıldım ya. Yeter artık. Ben çok fondöten vesaire sürmeyi sevmiyorum. Ay bu bitmişti ya. Unuttum ben ya. Uf. Hadi kızım. Yaşayacaksın. Şu an diğerine kalkıp almaya üşendim. Hadi. Hı. Tamam. Süper. Heh. Niye atmadıysam valla. Unuttum. Ya kalkıp gitmeye üşendim de bu niye böyle ya? Niye böyle duruyor bu? Hı. Ne anlatıyordum? Ha. Ben çok fondöten vesaire kullanmayı sevmiyorum. Böyle çok özel gün olmadığı sürece sevmiyorum. Yani kapatıcıyı da aslında böyle temiz gözüksün diye. Yoksa her gün kullanmak da gerçekten zararlı. Vallahi çok zararlı. Ama işte yapacak bir şey yok. Şu burnumun kenarlarında hep bir şeyler var. Şu burnumu bir rahat bırakmıyorlar bu sivilceler. Ne yapıyorlar? Gece anlaşıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Hep burnumun kenarında çıkar ve çenemin içinde çıkar. Ama hiçbir şekilde dokunmuyorum, etmiyorum. Kendi kendine sönüyor. Ben anlamıyorum ki. Ve acıyorlardı hani. Bu niye oluyor bilmiyorum. Galiba çok cips yediğimden dolayı. Ben cips hastasıyım. Vallahi yemek olmasın cips olsun yani, o derece. Çok zararlı bir şey aslında var ya, gerçekten çok zararlı. Şimdi kaşlarımı. Bu da işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Hiç bilmiyorum. Ben bunu niye kullanıyorum onu da bilmiyorum ki. Niye ağzım böyle? Evet. Şimdi bu da bitti. Ben çok karışık gidiyorum. Yani gözden başlayayım. Gözden devam edelim. Hangi renk ya? Hangi renk olsun ki?
Keşke size cevaplayabilseydiniz. Buram niye böyle parlıyor ay ışığı gibi? Işıktan mı dolayı diyeceğim de. Neyse dur ben bir seçeyim de öyle karar verelim. on saat düşünüyorum şimdi. Şöyle bir baz sürdüm. Bakın. Şöyle bir şey yaptım. Biraz parıltı mı eklesem acaba? Parıltı ekleyeyim. Ben parıltı elimle ekliyorum. Çünkü fırçaya gelince sanki yüzüme, ay yüzüme diyorum, gelmiyormuş gibi. Ay yanlış mı aldım ya? Neyse hadi bakalım. Vallahi gelişi güzel, hop. Bitti. Elimde bir kötü duruyordu da gözümde güzel durdu. Şöyle göz pınar. Dursun. Yok ya, bence güzel oldu ya. Güzel oldu ha. Allah buraya çok geldi Allah. O zaman buraya da çok gelsin. Hı. Evet. Nereye bakacağımı bilmiyorum. Bu tarafa mı bu tarafa mı bakayım? Biraz hem buraya hem buraya bakayım işte. Sonracığıma maskara. Bu maskara var ya, benim kirpiklerim çok düz. Aşırı düz ya. Yok gibi bir şey. O yüzden maalesef işe yaramıyor. Hiçbir şekilde işe yaramıyor. E siz buraları hızlı izleyin, yoksa on saat, vallahi on saat video olur. Şöyle yakınlaştırayım, göremiyorum. <laughs> Ben normalde gözlük takan birisiyim bu arada. Küçüklükten beri takıyordum aslında, böyle dördüncü sınıfa falan giderken. Pembe gözlüğüm vardı böyle. sekizinci sınıfa kadar onu kullandım. Sonra bırakmak istedim. Sonra bıraktım. Sonra tekrardan başladım onuncu sınıfta. Sonra tekrardan bıraktım. Sonra tekrardan başladım.
Başıma gelmeyen kalmadı. Burada da nereye bakacağımı bilmiyorum. Telefonumun alanı doldu. Artık iflas etti yani. Ne kadar silsem de yok. Yok yani, bilmiyorum niye böyle yapıyor bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Çok sinirliyim şu an.
Sonra işte kardeşimin tableti vardı Apple. Ona geçtim de bu da garip ya. Nereye bakacağım bilmiyorum. Buraya mı bakayım şuraya. <laughs> Kafayı yiyeceğim, bir video çekeyim dedim ya. Allah kahretsin ya. Vallahi Allah kahretsin. Neyse. Siz burada daha maskaramı süremedim uğraşmaktan gerçekten. Neyse. Yapıp geliyorum şunu. Siz de hızlı izleyin buraları. Yoksa şu an yani bütün heves hevesim kaçtı. Çok sinirlendim şu an. Bir adam hemen nasıl olabilir ya? Üf. Neyse şurada ayna gibi zaten bunu yapayım. Yok bunda hiç belli olmuyor. Göremiyorum. Niye böyle yaptı ya? Bu ne? Niye burada gözükmüyor? Aynamda gözüküyor, benim burada gözükmüyor. Nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum. Neyse ben orayı sileyim yoksa silemiyorum sonra. Nasıl oldu? Ben normalde bu kadar sinirli değilim. Gerçekten değilim.
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. İnanıyorum. Bende şöyle bir şey var. Ben çabuk sinirleniyorum. Çabuk parlıyorum. Ve çabuk da sönüyorum. Evet, oldu. Tamamdır. Şu güzel oldu. Şu Allah'a emanet oldu biraz. İnşallah da of, gıdığım da çıkıyor. Benim bu aralar gıdığım çok fazla çıkmaya başladı. Hani yogalar falan yapıyorlar ya, çok bir kere yapıyorum sonra yok. Bir kere uğraşıyorum sonra yok. Evet. Highlighter, highlighter şeyim yok. Fırçam yok. Alıp geliyorum. Bakın ne yaptım. Uzaklaştırdım. Daha güzel oldu. Ay, gerçekten çok güzel oldu. Bütün her yerde gözüküyor. <laughs> Neyse. Bir şey olmaz artık. Şuradaki lambayı görüyor musun? Şuradaki. Şuradaki. Kardeşim onu tutturmuş elli lira değil. Sırf elli lira diye aldı, yemin ederim. Bir cips parası bile değil. <laughs> Aldım, orada süs olarak kalıyor. <laughs> Sadece kalıyor yani. Bakar mısınız? Ay tam belli olmuyor ya burada. Neden? Ama burada gerçekten belli oluyor. Aşırı güzel. Dur birazcık daha parlayalım. Bakın. Evet. Şimdi makyajım son şeyi. Ruj, ruj zaten gidiyor. O yüzden çok şey yapmıyorum. Hemen gidiyor zaten. Hemen yapıyorsun gidiyor.
Benim dudağımda bu arada şunu görüyor musunuz? Bu bir aydır var. Ben mi? Dudakta da ben çıkanı ilk defa görüyorum. Ben desen ben değil, yara desen yara değil. Ben anlamadım ne bu? Bilmiyorum. Ne bu yani? Çok rahatsız edici şu an çünkü çok belli ediyor yani, aşırı sinirim bozuyor. Bunun için cildiye mi gitmem gerek bilmiyorum ki. Dudaklarım aşırı kuru ya. Gloss almamışım. Gloss alıp geliyorum. Gloss'umu da aldım. Evet, hazırım. Dudağım çok kahverengi oldu. Biraz kahverengi oldu. Neyse gidecek zaten ya. Evet, şimdi hazırlandım. Telefonumu şimdi halletmem gerek. Tableti yanımda taşıyamayacağıma göre yani. Ama bu gerçekten güzel. Şimdi şalımı düzgün yapıp falan filan çıkarım. Evet arkadaşlar, şimdi biz buluştuk. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane Legomuz var da. Şöyle bir tane Lego var. Böyle serdik <laughs> ama ben bir şey anlamadım. Şimdi bunu yapacağız inşallah. Aç bakalım.
Önce şunu yapmayla başlayacağız sen. Şu.
Zaten bir yazıyor ya. İşte onu nasıl yapacağız? Şu altından mı? <laughs> Tamam.
Logoyu.
Şimdi biraz trip.
Ben de yanında şeyim yani.
<laughs> Aşkım şimdi.
Hmm.
Gel. <laughs> Aşkım şimdi şunun altını tamam mı? <laughs> Aşkım.
Efendim aşkım.
Hadi yapalım.
Ne yapalım aşkım, ne yapalım? Ben bunu ne yapayım yani şunu? Elim bile şey olmuyor ki.
Çok
Ben kafana göre yap dersen yaparım bir şeyler.
Tamam, kafana göre yap.
Tamam.
Ama bu... Ah!
Al.
Ya of ya. Ama...
Kafana göre, kafana göre yapma. Bunu yapacaksın.
Tamam işte yapıyorum.
Arkadaşlar şu an gözüküyor muyum bilmiyorum. Biz Lego'yu yapamadık. <laughs> Sonra birazcık ee, anlaşmazlıklar oldu. Kavga falan etmedik tabii ki de. Bir Lego için yapılır mı öyle şeyler, değil mi aşkım?
Abi canım hiç kavga etmedik.
Asla. Ee, şu anda da geldik. Yemeğimizi yiyoruz. Ama hiçbir şekilde gözükmüyor. Aa, çok güzel.